Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın inşaat alanına geldik. Aa, kepçeler gelmiş, dozerler gelmiş, vinç gelmiş. Anneciğim siz neyi bekliyorsunuz?
Sana kamyonu.
Ha, sarı kamyon gelmedi. Sarı kamyon da gelmek üzeredir. Arkadaşlar sarı kamyon şimdi bize kum getirecek. Bakın Rubble bile burada. Çünkü Rubble sana çok ihtiyacımız var. Bu taşı bir türlü kıramadılar. Rubble kırıcısıyla bu taşı kırabilir.
Ben, ben kıracağım. Kırayım.
Evet ama önce sarı kamyon bir getirsin bakalım. Belki geliyordur. Aa, ben bir ses duyuyorum anneciğim. Sarı kamyonun sesi galiba. Aa, çocuklar gerçekten de sarı kamyon geliyor. Bu araba sesi sarı kamyonunmuş. Nasıl gidelim anneciğim? Nereye dökecek kumu?
Buraya dökebilirsin. Buraya da.
Tamam. Geri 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 geliyor. Hop. Dur bakalım anneciğim. Döksün bakalım. Sen istediğin yere dök. Hop. Döktü. Kasasını.
Bozayım mı ben?
Ben artık tekrardan gidebilir miyim? Sarı kamyon, şimdilik kenarda beklemelisin. Sana birazdan bu taş kırıkları için ihtiyacımız olacak.
Anneciğim, bunu bozayım mı ben?
Dur anneciğim, bir sarı kamyon gidiyor. İşte sarı kamyon burada. Onur Miraç, sen artık anneciğim onunla ne yapman gerekiyor? Taşa ihtiyacınız var mı? Önce Rubble'ın şu taşı kırsın mı?
Ben, ben, benim taşa ihtiyacım var ama küçük değil, büyük.
Büyük taşı mı? Hmm, o zaman senin için başka bir şeyler yapmak lazım. Hadi kepçelerle o kumu ne yapacaksanız yapın bakalım.
Ben, ben bu kumu bozacağım.
Aktarın, inşaat başlamalı artık. Evet anneciğim, bak bunun için şu alanı açayım ben sana. Sen bunun için şu beyaz kepçeyi de kullanabilirsin. Bakar mısınız çocuklar? Ne nasıl bir kepçe?
Aa, bir şey gördüm.
Hop, şu tekerlere bakın, kocaman. Evet, o karışık şöyle. Burada bakalım başka neler var. Wow, şuna bakın, yine bir dozer var burada. Kıskacı da var, böyle parçalayabiliyor. Bir bakalım bakalım. Burada neler var? Aa, bunun içinde ne var böyle? Şuraya bir basalım bakalım ne olacak. Wow, bakar mısınız? Işıklı bir kepçe. Harika. Wow, gözleri yanıyor. Ve paletleri olan bir kepçe.
Hey, hey sana kamyon, sana ihtiyacım var.
Ha, sarı kamyona ihtiyacı varmış. Dozerle de yardım etmemi ister misin?
Evet. Dur sen şu kenarlarından böyle kaldır. Kamyonda biraz kumu böyle, böyle bu kumları buradan böyle temizlesin.
Tamam.
Ama bak, bunun daha kıvamı olmamış Onur Miraç. Bence biz buna birazcık taş koymalıyız. Şu taşı sana ittirip de kırsın mı Rubble?
Ben tamam.
Bak şimdi ben onu getiriyorum. Dur, ben bununla böyle getirebilirim sana. Yuvarlaya yuvarlaya getirebiliyoruz. Bakar mısınız?
Ben ben bu taşı kırabilirim.
Kır bakalım. Bununla Rubble'la bir kır bakalım. Dur anneciğim, şöyle yapalım. Heh. Parçalayabiliyor mu çocuklar? Ne dersiniz Rubble bunu? Wow, harikasın. Rubble ne kadar güçlü çocuklar, görüyor musunuz? Parçaladı gerçekten de. Kocaman kayayı parça parça yaptı.
Ben bu kayayı almam lazım.
Evet, bitti mi? Onur Miraç, benim işim bittiyse gidiyorum. Pati devriyesi beni bekliyor. Bitti mi anneciğim Rubble'ın işi?
Tamam. Bitti, bitti. La, la, aa, başka bir yerde acil durum olmuş.
Aha, başka bir yerde acil durum olmuş. Rubble sen gidebilirsin. Bakın Rubble'ın da paletleri var. Burada arkada karıcısı var. Rubble gidiyor. Gel bakalım Rubble. Aa, inanamıyorum. Bu ne? Önüm kapalı. Yahu Rubble kapalı olsan olacak. Sen onu ittirebilirsin. Çok güçlüsün.
Anne bak. Anne bak. Ben adamı sıçrıyor.
Evet. İşte gidiyor. Rubble gitti.
Bak kepçe ne yapıyor?
Kepçe yüklüyor. Bak, bak burada ne var anneciğim? Bak bu kıskaçlarla bunları tutabilir. İçindeki zararlı maddeleri alabiliyor, biliyor musun? Şöyle diye şu beyazları toplayabilirsin bununla. Gördün mü bak? Bu kıskaçlarla da toplayabiliriz.
Böyle bir iş çıkaracağım ben. Büyük büyük büyüklükler.
Bak burada da bir vinç var. Vinç de döndü. Bakalım o ne yapacak? İşte oldu. Evet, kepçe kamyonu getireyim mi? Hop, şu yolu açmalıyız ya. Hop, şunları da açalım.
Ka kamyon, kamyon.
Kamyon geliyor.
Ben ben şimdi kardan adam yapıyorum.
Hadi bakalım yükleyelim. Yükle bakalım anneciğim kepçeyi.
Ben şimdi kardan adam yapacağım.
Tamamdır, gidebilir. Onur Miraç şimdi kardan adam yapıyor. İşi bitti, oynamak istiyor. Anneciğim, bu yeşil kepçe neden bekliyor? Hop, kamyon da gitti.
Çünkü onun, çünkü o hiç iş yapmadı.
Evet, onun da iş yapması gerekiyor. Hey, benim sıram gelmedi mi daha? Gel bakalım sen de turuncu. Yeşil ve turuncu bir kepçe. Bitti mi, doldu mu?
Oo.
Aa, hepsi boşaldı. Onur Miraç, tekrardan yükleme yapmamız lazım. Kepçemde bir sıkıntı var. Yukarı kaldırması çalışmıyor.
Bak, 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 bakın yağmur yağıyor.
Hayır, ben bugün çalışamayacağım. Ben gidiyorum, bugün çalışamıyorum.
Yağmur yağıyor.